Tamam, burada da bir kişi var.
Pekala.
Var mı başka?
Şu an için yok.
Sen kar istiyor musun?
Alırım. Sana doğru geliyorum ben.
Buraya adam inmiş. Muhtemelen sandıklar.
Ah kar.
Ben şuradan dürbünümü de alayım. üç numara.
Üç numaranın yanına gidelim mi?
Aynen üç numaranın yanına gidelim.
Şurada bir kişi var.
Marked a location. Marked a location.
Kişi var.
Evde mi?
Nerede? Tamam.
Baygın.
Baydın bana.
Aynen. Aynen. Başka adam görmedim. Orada bir kişiydi. Görünüyor.
Sandıklarda var mıdır adam?
O sana saklanıyor ama arkadaşı geliyor mu acaba?
Biz de gidiyoruz, sıkıntı yok.
Sanmam, etrafta kimse yok.
Niye sana saklanıyor?
Bu şu şeydeki öldürdüğümüz adam var ya, onun arkadaşı muhtemelen. Bir tane M dört almış adam. Yapma ya.
Vay be. Adama bak ya.
Eve gidelim de şu rezon geçsin.
Drop düştü yakınımıza.
Dört dürbün isteyen var mı? Dört dürbün.
yüz yirmi yönünde drop var.
Ha.
Bakalım istersen.
Bir baba bakalım.
Burada hak kasıyor. Adam var. Drop'un yanında adam var.
İşaret var mı?
Avuk var orada.
Oo. Keskin atıyor biri.
Göremedim.
Biri keskin denedi bana.
Şuradan
E, yön, E yönünden göre.
ben hemen
Ha, gördüm adam.
M yirmi dört alıp geliyorum hemen.
O nereden denedi ya? Benim leşimi de almış.
Ah be gittiler ya.
İki kişi buradalar.
Hı.
Adamını kaldırıyor oradaki.
Ben sana doğru gelirim üç numara. Şimdi havada.
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate.
Tamam.
Thanks. Thanks.
Hop arkadaşı geldi.
Ah be. Geçeceğim. Sana geçebilir miyim?
Biri de evin içinde, biri de evin içinde biri de ona göre dikkat edin.
Tamam. Ulan iki kişiydi burada ha.
Kalkanın arkasında biri kalkanı.
Nerede işaret?
Birini aldık. Kaldırma yerine gitti. Adamlarını kaldıracak.
Evin içinde adam var bir numara.
Tamam baydım. Gidiyorum ben ona doğru.
Awesome. Awesome.
Dörde yetişebilir miyim ki?
Heh.
O da temiz. Bizim adama gidebilir miyiz?
Ha arka arka.
Marked a location.
Arka geldi ya. Adam arkaya atlamış ha.
Yapma be, nasıl düşürdü seni?
Ah be.
Vay adi herif vay.
Adam arkaya atlamış.
Nerede o? Kulübenin orada mı?
Şerefsiz. Direkt bitirdi.
Hmm. Öleceğini bildi ya.
Bizim dörde yetişemeyiz. Adam var burada.
Ben dörde yetişmeye çalışıyorum.
I'm recalling a teammate.
I'm recalling a teammate.
Awesome.
Awesome.
Thanks.
Thanks.
Awesome.
Awesome.
Alana girmek gerek.
Aynen. İşaret var mı?
Düştü o da.
Adam alışveriş yerine indi.
Supply store marked.
Supply store marked.
Adam alışveriş yapıyor orada.
<laughs> Vurursunuz gözük gözükmüyor bu arada.
Gözükmüyor, köşeye soktu ya da dışarı çıktı.
İşte bomba atın.
Sisledi orayı.
Bombanız varsa atın oraya. Yukarı çıkıyor.
Yapma be. Düşürdü.
Ah be.
Yukarı ev, yukarı evde vardı.
Canı az ha. Canı az onu.
Yukarı evde var biri.
üç yetiş. Neyse geliyor.
Sen kaldır usta.
Canı az.
Ben tuttum.
Aşağı atladı.
Atladı herhalde.
Geliyor arkadan.
Aşağı atladı. Sağdan da gelebilir.
Yoksa bırakayım.
Yok var. Eyvallah.
Hadi yeriz bunları. Ye, <laughs> bir kişi kaldı.
O da burada.
Emzi.